Herkese merhabalar. Kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle çayın kahvenin yanına çok nefis kurabiye tarifi paylaşacağım.
Hazırlanışına geçiyoruz. Oda ısısında olan 250 gram tereyağını veya margarini uygun bir kaba alalım. Bir adet yumurta, bir pakette vanilya ekliyorum. Kurabiye hamurunu yoğurmaya geçiyorum. 1 su bardağı pudra şekeri, 1 su bardağı da buğday veya mısır nişastası ekleyelim. Yoğurmaya devam ediyorum. Bunu azar azar ekleyerek kurabiye hamurunu yoğurmaya devam ediyorum. Kurabiye hamurunu yoğurdum. Toplamda 3 su bardağı un gitti. Bu kurabiye hamurunun kıvamı ele yapışmayan yumuşak bir kıvamda olmalı. Hamurdan küçük küçük kopartıyorum ve elimin içinde yuvarlayarak şekil veriyorum. Ve yağlı kağıt serili fırın tepsisine koyuyorum. Bu kurabiye hamurunun şekillendirmesi hem çok kolay hem de çok keyifli. Hiç ele yapışmıyor. Kurabiyeleri hazırladık. Bu ölçülerle toplamda 68 tane kurabiye çıktı. Daha küçük kurabiyeler hazırlayarak sayıyı artırabilirsiniz. Kurabiyeleri 175 derecede önceden ısıtılmış fırında kontrollü bir şekilde 20-25 dakika pişireceğiz. Kurabiyelerin pişip pişmediğini anlamak için fırının kapağını dikkatli bir şekilde açıyorum. Elimi yakmamaya özen göstererek parmağımı değdiriyorum. Bunun dışında sesleri ve kokuları da takip ediyorum. Gerektiğinde sesli uygulamalardan da faydalanıyorum. Yaptıkça fırınımızı daha iyi tanıyoruz. Kurabiyeleri ve poğaçaları kaç dakikada pişiriyor daha iyi anlıyoruz. Uygun bir kaseye 3 yemek kaşığı pudra şekeri koydum. 1 yemek kaşığı da tarçın ekliyorum. Ve karıştırıyorum. Kurabiyeleri bu karışıma buluyorum tek tek. Artık kurabiyeler hazır. İsterseniz derin dondurucuya kaldırıp daha sonra çıkartıp kullanabilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler.